5 yaşındaki kız çocuklarının yaklaşık %6'sında, erkeklerin %2'sinde bu yaşa kadar en az bir kere idrar yolu enfeksiyonu geçirdiği gösterilmiştir. İdrar yolu enfeksiyonunun en önemli sebebi bakterilerdir ve bunlar daha çok gram negatif bakterilerdir. Bu bakteriler genellikle makattan idrar yoluna asendan yolla ulaşırlar. Bazen kız çocuklarda vajen florasının bozulması ve normalde burada bulunan mikropların da patojen bir hal alması nedeniyle idrar yolu enfeksiyonu gözükebilir. Çocuğun idrar yolu enfeksiyonu geçirdiğinde kendini belli etmesi tamamen yaşıyla alakalıdır. 1 yaşından küçük çocuklar daha çok diğer bütün enfeksiyonlarda olduğu gibi huzursuzluk, beslenme bozukluğu, yüksek ateş şeklinde bulgularla kendini gösterirler. Anne çocukta bir problem olduğunu anlar ve doktora bu şekilde geldiğinde yapılan idrar tahlili ve idrar kültüründe bir enfeksiyon olduğu saptanabilir. Daha büyük çocuklar kendini ifade ettikleri için idrar yaparken yanmaları olduğunu, ağrıları olduğunu, karın ağrısı olduğunu bize söyleyebilirler. Bunun dışında idrar yaparken yanmanın beraberinde sık tuvalete gitme, idrar kaçırma da idrar yolu enfeksiyonunun önemli bulgularından biridir. Gene idrarın kokulu olması ve köpüklü olması da idrar yolu enfeksiyonu açısından anneyi uyandıran durumlardan biridir. İdrar yolu enfeksiyonu geçirmiş olan bir çocukta en önemli nokta buna konjenital bir böbrek hastalığının eşlik edip etmediğidir. İdrar yolu enfeksiyonu geçiren bir çocukta %30-50 oranında konjenital bir anomali bulunabilir. Eğer çocukta konjenital bir anomali varsa, çocuk idrar yolu enfeksiyonu geçirirken işeme problemleri çekiyorsa ve idrar yolu enfeksiyonu geçirdiği dönemde erkenden tedaviye başlanmazsa böbreklerinde hasar görme olasılığı daha yüksektir.